İş ve başarı olarak şimdi de kameralarımızı Kocaeli'ye çeviriyoruz. Son dönemlerde araçlara artan taleplerle birlikte servis ve bakım olmazsa olmaz sektör haline geldi. Motor ve madeni yağlar araç bakımında önemli bir yer tutuyor. Ekip arkadaşımız Fethiye Topuk, Kocaeli'de madeni yağlar üretimi yapan büyük bir markaya konuk oluyor. Ve firmanın yönetim kurulu başkanlığını yürüten Hanifi Karaoğlu, kendisini ve firmasını tanıtarak başlıyor röportajımıza.
Evet, yaklaşık yirmi yıldır e, sektörde bulunuyoruz. Bunun on yılı kendimize ait bir dönem. E, yaklaşık yedi sekiz markanın e, Kocaeli, Adapazarı ve Yalova bayiliğini yapmaktayız. E, Türkiye genelinde de birçok vilayetimizde toptan satışlarımız mevcut. Yaklaşık on kişilik bir kadroyla e, bu sektörde çalışıyoruz. E, Yani madeni yağın ve filtrenin girdiği bütün alanlarda varız ve genç kadromuzla hizmet vermeye devam ediyoruz.
Bu aşamada hemen sevgili izleyenlere biraz daha detaylı olarak aktarmanızı istiyorum. Ee, geldiğimiz zaman bizleri de bilgilendirdiniz. Aslında kullanım alanları oldukça da genişmiş diyebiliriz. Bugün bakıldığı zaman aracımızda olsun, işte traktörlerde olsun, özellikle inşaat alanlarında olsun, gemilerde olsun birçok alanda sizler zaten e, hizmet vermiş olduğunuz iş koluyla alakalı çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz diyebiliriz.
Evet, evet, bütün liman işletmeleri olsun, işte fabrikalar olsun, tarım alanları olsun, araç sektörü olsun, iş makinesi sektörü olsun. Bu alanda kullanılan bütün madeni yağ ve filtrede, işte fabrikalarda endüstriyel filtreler üretiminde, kendi imalatımız da dahil olmak üzere birçok alanda mevcutuz.
Şimdi madeni yağlar ve endüstriyel yağlar olarak aslında yine çalışmalarımız aktif olarak devam ediyor ama onun yanı sıra e, sanırım bazı ürünlerin de yine aynı şekilde burada satışını gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet.
Bunlar nelerdir?
Yani yaklaşık yedi sekiz, yani şu anda marka belirtemiyoruz ama yedi sekiz dünya genelinde global olan markalarda ve Türkiye'de üretimi yapılan birçok markanın bölge satış bayiliğini yapıyoruz. İşte tedarikçi firma diye geçiyor bizim firmamız. Burada bizim hizmet ettiğimiz alan bütün işte araçların yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi ve polen filtrelerinin satışını yapıyoruz. Yani hem perakende satışımızda bu hizmeti veriyoruz hem de dışarıda satış ekibimiz var. Bu ekip arkadaşlarımız işte müşteri ziyaretlerinde, fabrika ziyaretlerinde ve Yani akla gelebilecek bütün madeni yağın kullanıldığı fabrika, inşaat alanları, gemi sektörü, balıkçılık sektörü, burada gemilerin ve makinelerin kullandığı yağ ve filtre aksamını, tedariğini bulunuyoruz. İşte yedi yirmi dört bir hizmet anlayışına sahibiz.
Dinamik bir kadroyla beraber yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz diyebiliriz. Zaten uzun yılların vermiş olduğu deneyim ve tecrübe olduğundan dolayı tabii ki kendi bünyenizde sizi tercih eden, sizi tanıyan, bilen insanlar var ama en azından bilmeyen kişiler de sizlere referans aracılığıyla ulaşım sağlıyor diyebiliriz. Çünkü bizim burada şirket olarak birinci temelimiz e, tamamıyla müşteri odaklı çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. E, bunu değerlendirecek olursak neler söylemek istersiniz Hanifi Bey?
Yani bizim birinci önceliğimiz her zaman müşteri. Ee, tabii ki buradan e, bu yayın vasilesiyle bizi tercih eden markalara ve müşterilerimize e, çok teşekkür ediyoruz ve e, bizi tanımayan müşterileri de mutlaka e, herkesi buraya bekliyoruz. Bizi tanımalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü e, bizde her şeyden önce önce müşteri memnuniyeti ve e, iş görünürlük aslında geliyor. E, o
Daha sonrasında da tercih edilme sebebi oluyor diyebiliriz sevgili izleyenler.
Evet, kesinlikle. Zaten müşterilerimiz, hani bizim büyümemizdeki on yıldır çok ciddi anlamda ilerleyen bir trend yakaladık. Bunun tek sebebi müşteri memnuniyetidir. Bizi aslında kendi reklamımızı yapanlar hep kendi müşterilerimizdir.
Hanifi Karaoğlu son olarak araç sahiplerine önerilerde bulunuyor.
Tamirhanelerin ve yetkili servislerin belirttiği belli periyodikler var. Bu periyodikler aşıldığında tabii ki e, müşterilerimiz ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. E, Bununla alakalı o periyodik çizelgenin ciddi anlamda takip edilmesini tavsiye ederiz. E, Zaten bize geldiklerinde de işte Yağcı Hanifi Burhan Madeni Yağlar diye e, biz biliniyoruz. Yağcı Hanifi'ye geldiğinde kesinlikle bu konuyla alakalı tecrübelerimizden faydalandırırız müşterilerimizi.
Çok teşekkür ediyorum.